Olan bir dostumuzdur. Kendisine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Kürşat Bey. Şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'de ne yazık ki sendikacılık bugünkü gibi dezenformasyona uğramadığı bir süreç öncesinde Allah rahmet eylesin Mehmet Akif İnan ve bu işin duayeni Resul Akay'la çalışma şerefine nail oldum. Ben o dönemde sendikacılık nedir konusunu çok iyi öğrendiğim bir süreç yaşadım.
Evet.
Şimdi biz Türkiye'de sendikacılığı konuşurken demokratik bir açılım olarak düşünürüz. Ben dediğim gibi 2001 yıl öncesi 4688 Sendikalar Kanunu öncesinde 2281 İşçi Kanunu'nu çok iyi bildiğimiz için ve şey olarak demokratik yapılanmayı, hak ve menfaatleri aramayı biz o dönem Resul Bey'le ve rahmetli Mehmet Akif İnan'la gördük. Şu anki sendikacılığı baktığınız zaman kesinlikle portföyde sendikacılığın dışında promosyonculuk yapılıyor.
Şimdi Hüseyin Bey, hızlı giriş yaptınız. <laughs> Direkt oralara şuradan gelelim isterseniz.
Hı
Bu zaten konu başlıklarımız arasında var.
hı.
Türkiye'de sendikacılığın geçmişi, hatta aslında şuradan başlayalım. Sendika nedir? Yani biz de az çok içindeyiz bu işlerin.
Hı
Görüyoruz, biliyoruz ki sendikacılık yapanlar bile, yani sendikacıların kendisi bile aslında sendikacılık nedir bilmiyorlar. Bir sarı sendika tanımını sorduğumuz zaman bilmiyorlar. Bunu zaten bilmeyen, hani dediğiniz gibi promosyon sendikacılığına kaymış. Türkiye'de ne zaman sendikacılık başladı? Kamu sendikacılığı neden bu kadar evrildi? İşçi sendikacılığı neden hala gelişmedi, hala oturmadı? Bunlarla ilgili tabii ki girizgahımızı yapalım. İsterseniz şeyden başlayalım. Hani bu sözü size bırakayım ben. Bu noktada sendika nedir? Ve Türkiye'de ne zaman nasıl başlamışlar? Sizin 1999-2000'den bahsettiniz, yeni yasadan bahsettiniz.
hı.
Daha da geçmişin bence. Bu gerekli, aydınlatmış oluruz izleyicilerimizi.
Tabii tabii tabii. Şimdi şöyle biz o zaman Kürşat Bey şöyle başlayalım. Biz Türkiye'de sendika nedir sorusunu arayalım. Yani o sorusuna bir cevap arayalım. Şimdi klasik tabirde herkesin kitabı bilgi olarak bildiği olay nedir? Üyelerin hak ve menfaatlerini koruyarak gelişmeyi sağlamak üzerine kullanılır. Oysa ki İLO bunu tanımlarken daha farklı. Özellikle Eşitlik, özgürlük, insan hakları ve demokratikleşerek yapılmasını ister. Bugün ülkemizde ne yazık ki
İLO'yu açalım bu arada. Uluslararası Çalışma Örgütü.
Tabii şimdi şöyle, muhtemelen izleyicilerimizin, bizi izleyecek izleyicilerimizin bu konuya vakıf olduğunu düşünerek açmadım.
İzleyicilerimiz için ben
İLO bizde uluslararası anayasamızın 90. maddesine atıf gönderir ve mesela şiddetteki olayda da 190. maddeye atıf gönderir. Dolayısıyla bu konuları süreç içerisinde anlatacağım ama şimdi bizim ülkemizde şu an demokratik bir sendikacılık yok. Bakın şu an Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın sitesini açtığınız zaman 63 tane sağlık iş kolunda sendika var, kamu sendikası var. Şimdi toplayın alt alta. Bu sendika enflasyonu nereden çıkıyor? O ona kızmış, sendika kurmuş, bu buna kızmış, sendika kurmuş. Yani amaç bütünlüğü yok. Şimdi mesele eğer 4688 Sendikalar Kanunu'nun amacı çalışanlarının iş kollarını, hangi iş kolu olursa olsun, mesela Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın sitesinde işçi sendikasında, kamu sendikasında 20 iş kolundan bahseder. Biz bu 20 iş kolunda da hem işçi sendikalarında da hem kamu sendikalarında da bu az önce girişte söylediğiniz Türkiye'deki 65 yılındaki sendikacılığı gerçekten çok özlüyoruz. Şimdi o ilk dönemdeki sendikacılık eğitim kolunda başlayan, KESK üzerinden başlayan bir sendikacılık ve bunlar eğitim ve sonrasında sağlık alanında başladı. O döneme kadar yani devrile gelen olayda şöyle bir şey var. Biz sendikacılığı yapmadık. Sadece o dönem işçi sendikalar 2281 sayılı kanun üzerinden sendikacılık yapılmaya çalışıldı. Onun üzerinden de sendika 2001 yılına kadar kamu sendikacılığı dernekçilik üzerinden yürütüldü. Yani dolayısıyla aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Sorunuzun içerisinde de mutlaka vardır ama yine şunu söyleyeyim. Türkiye'de kamu sendikacılığı aslında 1965 yılında verilmiş bir hak, 1971 yılında elinden alınmış bir hak. Biz 2001 yılında Kel Topal dediğimiz 4688 Sendikalar Kanunu çıkartıldı. 2001 yılında bu çıkış sürecinde rahmetli Bülent Ecevit, Mesut Yılmaz yine rahmetli oldu ve Sayın Devlet Bahçeli arasındaki bir istişare sonucunda çıkartılmama kararı alınsa da sonradan Cumhuriyet Ecevit ve Mesut Yılmaz'ın dayatmasıyla 2001 yılında 4688 Sendikalar Kanunu bu şekliyle çıktı. Yeter mi? Yetmez ama evet. Mutlaka düzenlenmesi gerekiyor.
Şimdi siz anlatırken ben notlarımı alıyorum bir yandan. Şimdi sendikacılık Türkiye'de ilk girdiğinden itibaren aslında şurada da bir algı yanlışlığı var ki Türkiye'deki sendikacılığın gelişmesinin önündeki engellerden biri olarak düşünüyorum ben.
Hı hı.
Bir sendikacılık değil mi? Başkaldırı, işte özellikle devlete başkaldırı, işverene başkaldırı şeklinde bir eylem, bir fiil algılanmış, bir kavram algılanmış ya da özel sektörde ise işte patrona karşı bir başkaldırı. Oysa sendikacılık tam tersi, patronu da geliştiren, işçi sendikası patronu da geliştiren, işi de geliştiren, işçiyi de geliştiren, doğal olarak çalışanı da geliştiren, kamu çalışanını da geliştiren bir faaliyet olması gerekirken maalesef böyle bir noktada hatta anarşist eylemlere kayacak kadar ileri gidilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Diğer taraftan ilk başta böyleyken dediğiniz sekmeleri ben geçiyorum şu an.
Hı
Arada tarihli sekmeler var.
hı.
Sonrasında da bu sefer tam tersi şeye dönüşmüş. Sarı sendikacılar